Dostlar selam, bugün ilk kez YouTube videosu çekeceğim. Bugün günlük yaptığım, gün içinde neler yapıyorum, ne yaptığımı çart çurt çekeceğim. Biraz anksiyetem tuttu şu an. <clears throat> Bugün cumartesi, ayın yirmi ikisi, yarışa tam on beş gün var. <clears throat> Sesimden dolayı da özür dilerim bu arada. Şimdi tartımıza bakacağız, kilomuza. Ardından sabah alacağım vitaminleri içeceğim. Onun öncesinde şimdi poz veririz. <clears throat> Aç karnına. Bir dışarı yürüyüş yaparız. Hafta sonu olduğu için çalışmıyorum bugün. Öyle <clears throat> kardiyoda devam ederiz ya da şimdi formda açarım. Dostlar şimdi burada sabah aç karnına aldığım şeyleri göstereceğim. Elma sirkesi, bir tane omega üç ve bir C vitamini aromasız. Şimdi bunları içeceğim ve kardiyoya geçeceğiz. Yürüyüşte görüşürüz. Dostlar şimdi parka geldik. Bir kırk beş dakika bir yürüyüşümüz var. Normalde yürüyüş yapmıyorum ama bugün hava bir tık güzel. Bir de dedim bisiklet artık tak etti. Yani istemiyor canım yapmak. O yüzden dedim bir yürüyeyim. Bir ısınalım. Bir kırk beş dakika kardiyomuzu yapalım. Sonra öğünleri hazırlarken devam ederim. Şimdi par- başka bir parka geldim mecburen. Orada çok köpek vardı. Yani rahat yürütmüyorlardı. Şimdi burada da bir kırk beş dakika yapalım. Orada yapamadım hiç. Bu arada süreçten bahsedeyim biraz. Süreç gerçekten zor geçiyor. Yani mental olarak bir yoruldum. Açlık çok vuruyor. Hani son haftalar özellikle vurmaya çok başladı. Gece erken yatıyorum. Yani bu sefer geceleri uyanıyorum. Dışarıdan bakıldığında kolay gözükebiliyor ama gerçekten öyle değil. Hem mental hem fiziksel insan çok yoruluyor. Bakalım yüklemeye başlayınca daha güzel olacak. Yüklemeye de altı gün kaldı. Şimdi eve geldim. Burada ilk öğünüm, ikinci öğünüm ve son öğünüm var. Burada da şimdi yiyeceğim kabağım pişiyor. Burada da Bugün bu yiyeceğim. Et pişiyor. Yemek yerken tekrardan görüşürüz. Dostlar şimdi ilk öğünümü yiyeceğim. Burada yüz elli gram hindi, yüz gram pirinç ve yarım kabağım var. Bunu yiyeceğim. İlk öğünü atacağım. Daha sonrasında vitaminleri de alacağım. Orayı da açarım zaten. Şunu bir yiyip geleyim ben. Burada şimdi koruyucuları, carcut vitaminleri alacağız. İkinci öğünde görüşürüz. Dostlar selam. Burada ikinci öğünümüz var. seksen gram pirinç, yüz altmış gram hindi ve suyumuz var. Biraz uyumuşum. Şimdi bunu yiyip bir iki saat daha oyalanırım. Ondan sonra antrenmana geçerim. Antrenmanda tekrar açarım. Görüşürüz. Dostlar şimdi antrenman son öncesi hmm, Churchill yapacağız. Yarım limon, bir bardak su, yarım tuz ve bir ölçek glutamin kullanıyorum. Şimdi onu yapacağız. Şöyle tuzumuz. Bir ölçek proteinocean. Tako kodunu kullanmayı unutmayın. Burada açılmadık. Yine açıyoruz. Bir ölçekte yapıştırdık dayı. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu içip antrenmana kaçıyoruz. Sıkı ısınıyoruz. Haydi.
İlk hareket barbell row'la başladık. dört çarpı on iki, on iki, on ve sekiz. Birazdan ağırlığı arttırırım. Çekebildiğim hareketleri çekeceğim. Şimdi söyleyeyim, onu hepsini çekemem büyük ihtimalle.
Evet dostlar, eve geldik şimdi. Öğünümüzü hazırladık. Onun öncesinde bir duşa girdik. Çekebildiğim hareketleri çektim yine. Burada dört beş tane hıyarımız var kabuksuz. Ee, yetmiş gram pirincimiz ve yüz yetmiş gram hindimiz var. Ve her öğününde bir yemek kaşığı zeytinyağıyla tuz var, bir gram. Onu söylemeyi unuttum galiba. Tam bilmiyorum. Şimdi antrenman sonu on gram da glutamin alıyorum. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Son bugünü saymazsak on dört günümüz var. Az kaldı. Süreç gerçekten zorladı. Bu kadar beklemiyordum açlığı. Bunu yiyip biraz takılıp uyurum. Zaten gece uyanıyorum açlıktan. Yani artık yulaf yumurta özlüyorum yani gerçekten. Protein tozunu özlüyorum. Yani bir, bir buçuk ay falan oldu yemeyeli hepsini. Yani dediklerim bu kadar. Bir de akşam yatmadan önce alacağım takviyeleri alıp uyuyacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Öğünümü yiyip biraz takılıp uyurum zaten. Bu ilk videom oldu. Yani bilmiyorum güzel oldu mu, inşallah güzel olmuştur. Atarım. Beğenmeyi unutmayın.